Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yeni P U B G Mobile bölümüyle beraber karşınızdayım arkadaşlar. İki kişiyiz. Takımlara karşı yarışacağız. Eğer böyle bir videonun devamını yapmak istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Livik Mix'ten çatıya atlayacağız. Arkadaşlar burada bayramınızın üçüncü üç, üçüncü günü kutlu olsun. üç mü dört mü? Lan Mix tane geçtik ya konuşurken. Devam devam.
Aynen.
Bayramınız mübarek olsun işte arkadaşlar.
Yok. Aynen.
Oo. Hadi bakayım gelenler var.
Aynen.
Onu ne oldu? Adamlar inmiş bile bizden önce.
Tamam tamam. Ah be. Yok, alalım şöyle. Abi oyun kastı, oyun kastı.
İyi, eve gel, eve gel. Sakın yo yo eve gel.
Geliyorum geliyorum. Girdim. Famas buldum bir tane.
Tamam, U M P buldum. Gel şu büyük evi alalım. Büyük.
Hangisi? Evet, üçü benim. Tamam.
Biden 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 bas bas bas.
Gir gir. Oo, gel gel. Bitirir sen.
Bas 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 bas. Bitir şunu hemen.
Nerede baygın? Tam baygın aldın mı?
Bitirdim bitirdim.
Tamam, şu kiti de sen al. E, kiti almadıysan veririm.
Bas bas.
O M dört var.
Kitim var, kitim var.
Alayım ben. Tamam, güzel. Adam geliyor değil mi şu anda?
Evet, bir ayak sesi var. Kanka ben sen burada durma kanka. Sen git bak, sen şurada şurada pus.
Watch out!
Oyun biraz kasıyor şu anda.
Ben bay ben bayılırsam sen sıkarsın adama, bana sıkarken.
Evet.
İki kişi
Bota benziyor bir tanesi ya da bot taklidi yapıyor.
olabilir.
Helal. Sen mi aldın adamı?
Başka bir yön. Şu şu şurayı aldım.
Watch out!
Adam orayı pusmuştu. Bana sıkacaktı, aldım.
Tamam.
Alttaki adam ne oldu?
O adam bizle oyun mu oynuyor ya?
Dur ben ona bir taktik yapacağım. Dur dur dur.
Ay, komando taktik. Aa, altı x buldum lan.
Uy, alırım kanka. altı x.
Gel abi, verelim.
Alt katta temiz gözüküyor.
Al kanka, saldım buraya.
Eyvallah. Al al ye sen de bunu.
Evet. Oo, çok iyi.
Şöyle tak şunu.
Şu alttaki loot'a bir bakacağım, orada M dört var.
Abi ben şu çatıya bir molotof alıyorum. Sabahtan beri ses alıyorum çünkü çatıdan.
Tamam.
Bak ayak sesi geliyor bana.
Hı. Kaç. Oy ananı avradım.
Aa bak sıktı.
Ana bir adam biri pompalıyla sıktı. Dikkat et kanka.
Tamam tamam. Aa adamı gördüm. Bariyerde. Bomba atıyor daha az daha.
Tamam okey. Bo- bomba atıyorum o zaman.
Bak şu bariyerin orada.
Marked a location.
Şu bariyerin orada. Sağ tarafa doğru at istiyorsan. Kolu gözüküyor bak zaten. Helal.
Bot çıkıyor.
Güzel. Onun takım arkadaşı da vardı ya.
Aynen aynen.
Tek olamazdı. Atlama sesi sana da geldi mi?
Ne?
Yoksa sen sen mi zıpladın yoksa atlama sesi geldi bana?
Ben zıplamadım. Yani ben öyle hatırlıyorum.
O zaman adam atladı ya. Arkadan atladı herhalde adam.
Oy.
Oo bana sıktı. Ayak sesi var, ayak sesi. Aa bak.
Helal.
Yolda birisini indi. Ah, aldım.
Ben bakıyorum buraya.
İki kişi geliyorlar.
Tamam yaz, geç benim dediğim yere.
Geçti. Geliyorlar mı?
Evet evet evet. Hadi ama. Gel face to face.
Kanka ikimiz orada yere atıp var ya adamı alırız aslında.
Kanka ya adam ikimize de aldım.
Helal. Helal.
Son mermi, son kill.
Awesome.
Güzel.
Bir kişi de alacak sanki ya.
Ben bir candayım.
Tamam ben bakıyorum etrafa.
O ana binadaki öldü mü kanka senin baydığın?
Evet öldü. Sen aynı bak.
Tamam.
Bir tane şuradakini verdim.
Watch out!
Bir tane de senin bombayla çektiğini verdim işte.
Hmm, tamam. Kanka üç ister misin?
Dikkat edelim de loot'a gitmeyelim tekrar.
üç x.
Ha?
üç x ister misin?
üç x yok valla. Ha üç x olur.
Gel attım buraya.
Boş ver. Bekle.
Burada.
Pompa var.
Ee, ay, ayak Allah'ım botu ya.
Gerçek mi?
Bot bot. Sal sal bana sal.
Tamam. Gel benim burada.
Nerede?
İşimiz gücümüz yok, botlarla uğraşıyoruz buraya.
Vallahi ya.
Kanka komp var bunda.
Komple bakayım alırım. Ya. Gel bas.
Nereye süreyim?
Hmm, nereye mi?
Resmin oraya bir sürüyorum. Burada çok adam oluyor ya.
Tamam.
Kanka buradaki şeyleri aç istiyorsan M yirmi dört falan çıkıyor buradan.
Hmm, tamam.
Bakayım neredeler.
Biri burada.
Gördüğüm zaman söylerim.
Sağlık çantası çıktı.
Tamam iyi. Öbürünü de bu arıyorum. Görürsem söylerim. Öbürü yok herhalde ya.
Devam ya, gidelim.
Tek bir tane var. Bunları boş verelim adam.
Ne?
Burada nasıl adam olmaz ya? Normalde hep burada fight dönüyor.
Hmm, nerede ya?
Oyun dondu ya.
Git bakayım bir mix tane geri git.
Şöyle bakalım. Efendim?
Bir saniye geri git, bir saniye.
Tamam. Durum işte.
Adam gözükmüyor musun?
Aha drop düşmüş. İşte. Biz gittik yani hemen buraya drop almış ya.
Aha.
Silah sesi.
Dur dur dur.
Bize sıkıyorlar. Nereye alalım biz? Orta bir orta binaya alalım istiyorsan.
Gel orta binaya gel.
Adam geldi ya hemen oyun donmaya başladı yalnız. Adamı gördüm.
İşaret.
Onu alacaktım.
Marked a location.
Tamam.
Bayağı yedi benden. yirmi mermini.
Aa, kilimi çalıyorlar. Çektim.
Kanka gel bizim işten çatısını alalım. Gel gel. Oradan daha rahat alırız Mehmet. Yine orada bırakmazlar. Çatıya gel istiyorsan.
Aa, adam nasıl sıyırdı mermi? Nereye gitti? Aa, mermi adam nasıl sıyırdı ya?
Aa öbür adamı da gördüm. İki kişiler.
Tamam. At işaret.
Şurada bak.
Watch out!
İçeri girdiler.
Tamam, gördüm.
İki kişiler.
bir yedi.
Baydım.
Ah be. Aa, biri ona gidiyor.
Yedi lan bir tane. Aa bak bak. Orada bir şeyler oluyor ha. Ayak sesi.
Evet.
Ben bunlara bakıyorum. Sen, aa, buradakine bakıyorum ayak sesine.
Tamam. bir yedi.
Göstermiyor. Bot herhalde bu ya. Dikkat ediyorum soldakine.
Reload'dayım.
Mehmet bak şuradan gösteriyor bak.
Nerede?
Marked a location.
Şuradan ara ara gösteriyor. Orada bir tane ara var. Oradan bak istiyorsan.
Tamam. Ah be.
Marked a location.
Ya.
Yedi bende bu. Bayağı yedi ama o da bana bayağı vurdu.
Tamam.
Ben bir şey yaşıyorum.
Gel gel Allah'ım gel.
Aa yukarıdan kaçıyor.
Watch out!
Aa öldü.
Öldüm mü? Aa, gördüm.
Şu binada adam var.
Watch out!
Bak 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 bakıyor lootunda. Rush mı atsak lan bunu?
Bilmiyorum. Lan.
Aa bak bak lootuna bak Mehmet. Mehmet dur.
yedi bir yedi.
Tamam. Lan ben Mehmet sen orada kal, ben buradan kaçıyorum anasını satayım ya.
Hayır hayır yok yok.
Sen de yavaş yavaş gel hatta. Alan geliyor kanka sana da.
Aa evet, alan geliyor. Bas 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 bas.
Gitmemiz gerekiyor.
Aa baba bana sıkıyor.
O adamı oradan çıkarmam. Kim tutuyor? Aa ayak sesi var. Bu bina önündeki binada adam var.
Geliyorum. Neler?
Giriyorum ben buna abi. Oo.
Göstermeden git.
Sıktı bana bana sıktı.
Önüne sis atıyorum senin.
Ben yolladım ben yolladım.
Tamam. Allah'ım.
Bekle.
Kör olanlar bende bile.
O bak, bak, bak. Kriz sektör var ha bunda. Şu önün sağımızdaki evde herhalde.
Ulan.
Oo, canı çok az.
Yat lan aşağı bot. Aa.
We are number one. Victory belongs to us.
Evet arkadaşlar. Oha, güzel bir maçtı bence. Çektik bir videomuzda.
Aynen ben de.
O güzeldi güzel güzel, bayağı güzel maçtı. Arkadaşlar eğer böyle videoların devamı gelmesi istiyorsanız çok ne yapacağınızı biliyorsunuz. Çok kolay bir şey. Like atıp abone olacaksınız. Yani bunu bilmeyen de ne bileyim yani. Like atıp abone olacaksınız. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videolara emek veriyor bu çocuk. Bir like yani az değil yani. Değil mi Mehmet?
Aynen aynen. Videolar için bir saat.
Sadece bir tuşa basacaklar.
Aynen, paranız da gitmiyor, hem bedava. Yani gelin size şöyle işte hasar tablosunu göstereyim. Ee, arkadaşımın beş yüz beş kişilik hasarı, benim de e, sekiz yüz sekiz kişilik hasarım var. Başka bir yerde görüşmek üzere arkadaşlar. Biz, e, hoşça kalın. Bayramınız mübarek olsun. Görüş, görüşürüz. Like atın. Abone olun. Like at. Paralı değil. İkisi de paralı değil. Bedava bedava. Sonradan bak paralı olacak, görürsünüz. Olamazsınız abone. Twitch gibi sonradan paralı olur, abone olamazsınız. Hadi görüşürüz, bay bay. Abone ol. Like at.